Eğitim alanındaki diğer yeniliklere baktığımızda ilköğretim yasası kabul edilmiş ve böylece ilköğretim mecburi ve parasız hale getirilmiştir. Bu durum aynı zamanda neyi yansıtır? Sosyal devlet anlayışını yansıtır. Cumhuriyet döneminde orta öğretim, ortaokul yani ilköğretim var, ortaokul var, memurluğa ve teknik okullara eleman yetiştirirdi. Lise öğrencileri yüksek öğretime hazırlardı. Bu şekilde orta öğretim, orta ve lise olmak üzere iki kademeden oluşurdu. Cumhuriyet'in ilk yıllarında ülke ekonomisine uzmanlık bilgileri verebilecek kurumlar oluşturularak oluşturmak ve teknik eleman yetiştirmek için bakın teknik eğitim veren okullar, mesleki teknik öğretim teşkilatı kurularak sanat enstitüleri, ticaret okulları, kız enstitüleri ve akşam sanat okulları açılmıştır. Diğer açılan okullara baktığımızda işte Siyasal Bilgiler Fakültesi, Osmanlı'da üniversite İstanbul'daydı. İstanbul Üniversitesi'nin Osmanlı dönemindeki adı Darülfünun'du ve Darülfünun'un Mülkiye Mektebi vardı. İşte bu Mülkiye Mektebi'nin adı değişmiş, Ankara'ya taşınmış ve ne olmuştur? Ankara Siyasal Bilgiler Fakültesi olmuştur. Yine Ankara'da Hukuk Fakültesi açılmıştır. Önemli gelişmelerden birisi Türk Tarih Kurumu'nun açılmasıdır. Türk Tarihi Tetkik Cemiyeti sonrasında da Türk Tarih Kurumu olmuştur. Ve bu kurum işte gerek İslam öncesi, gerek Osmanlı öncesi, gerekse genel olarak Türk tarihini araştırmak için çalışmalar yapan bir kurum olmuştur. Türk Tarih Kongreleri düzenlenmiştir. Hazırlanan, yapılan çalışmalar Belleten adı verilen süreli yayınlarla yayınlanmıştır. Ve genel itibariyle Türk tarihinin incelenmesine baktığımızda Osmanlı Devleti'nde Tanzimat dönemine kadar ümmetçi, İslamcı bir tarihçilik anlayışı vardır. Tanzimat'tan itibaren devletçi bir tarihçilik anlayışı vardır. Yeni Türk Devleti döneminde ise milliyetçi tarih anlayışının geçerli olduğunu görmekteyiz. Türk Tarih Kurumu'nun açılması nedir? Eğitim alanında milliyetçilikle ilgili bir gelişmedir. Aynı durum Türk Dil Kurumu içinde geçerlidir. Bakınız Osmanlıca denilen dil bir imparatorluk Türkçesidir. Yani nedir? O dönemde Osmanlı Devleti sınırları içerisindeki farklı milletlerin en güzel kelimelerini almış, kendine mal etmiş ve zengin bir dil oluşturmuştur. Fakat yeni Türk Devleti döneminde Dilin sadeleştirilmesi, öz Türkçe kelimelerin bulunması veya türetilmesi düşüncesiyle Türk Dil Kurumu açılmış. Türk Dil Kurumu'nun bu alanlarda çalışmalar yapması, Türkçe sözlük oluşturması, halk dilinden oluşan kelimelerden bir dil oluşturması, Türkçedeki yabancı kelimelerin atılması gibi çalışmalar yapmıştır. Bu durumda yine nedir? Eğitim alanında milliyetçilikle ilgili gelişmeleri ifade eder. Atatürk ve sanat, Atatürk ve sanata baktığımızda işte bu süreçte Ankara'da Güzel Sanatlar Akademisi açılmıştır. Ve yine bu dönemde bizde resimdir, heykeldir, çağdaş batı müziğidir. Bu alanlarda yetişmiş elemanımız yoktu. Olmazsa zaten düşünülemezdi. Bu alanlarla ilgili yetişmiş insan ihtiyacını karşılamak için ya Avrupa'ya o alanda kabiliyeti olan öğrenciler eğitim için gönderilmiştir ya da Batılılardan yararlanılmıştır. İşte Avrupa'ya eğitim için gönderilen sanatçılarımızdan birisi Cemal Reşit Rey'dir. Darül Elhan adı verilen konservatuvarın ilk örneğini kurmuştur. 10. yıl marşını o bestelemiştir. Yine bu dönemin meşhur sanatkarlar arasında Ahmet Adnan Saygun ve Ulvi Cemal Erkin'i gösterebiliriz. Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde ümmetçi, Tanzimat döneminde devletçi, Meşrutiyet döneminde ise milliyetçi tarih anlayışının egemen olduğunu söyleyebiliriz. Bu durumda yine nedir? Milliyetçi tarih anlayışı yeni Türk Devleti döneminde de devam ettirilmiştir. Eğitim ve kültür alanında yapılan bu inkılaplarla ne olmuştur? Eğitim sisteminin laikleşmesi sağlanmıştır, çağdaşlaşması sağlanmıştır, millileşmesi sağlanmıştır. Bir başka inkılap hareketinin yapıldığı alan toplum ve sağlık alanında yapılan inkılaplar. Toplum ve sağlık alanında yapılan inkılaplarda da amaç nedir? Toplum içerisinde ayrıcalık ifade eden unsurların ortadan kaldırılması. Yani eşitlikçi, halkçı bir anlayışın ortaya çıkması. Veya toplumsal alanda yapılan inkılaplar daha çok Atatürk'ün halkçılık ilkesiyle ilgilidir. Amaç sosyal hayatın çağdaş hale getirilmesi veya bu alanlarla ilgili gerek kıyafet alanında, gerek sosyal hayat alanında, gerek ekonomik alanda çağdaş gelişmelerden yararlanmaktı. Peki toplum ve sağlık alanında yapılan inkılapların ilkine baktığımızda ne varmış? Kıyafette değişiklik varmış. Kıyafette değişiklik bir başka ifadesiyle 25 Kasım 1925'te kabul edilen nedir? Şapka kanunu, şapka giyilmesine dair kanun. Şimdi Osmanlı Devleti'nin son dönemine baktığımızda yine imparatorluk yapısı devam etmekteydi ve Osmanlı Devleti'nde halk arasında bir kıyafet birliği yoktu. Çünkü daha çok insanların kıyafeti ya bulundukları bölgeyi, ya mensup oldukları milliyeti, ya mensup oldukları dini mezhebi yansıtmaktaydı. Ve yeni Türk Devleti'nin anlayışı ayrıcalıkları ortadan kaldırmaktı, ortak bir kültür oluşturmaktı ve çağdaşlaşmak, batılılaşmaktı. Onun için nedir? Kıyafette değişiklik kanunu kabul edilmiş. Bununla işte <clears throat> nedir? Kıyafet birliği sağlanmak istenmiştir. Toplumun çağdaş bir görünüme kavuşturulması istenmiştir. Sonuçları 25 Kasım 1925'te şapka giyilmesi hakkındaki kanun çıkarıldı. Bu kanunla fes ve benzeri başlıkların giyilmesi yasaklanmış, şapka ve kasket gibi milli başlığımız olmuştur. Yine bunun devamı niteliğinde 1934'te ise hangi din ve mensuptan olursa olsun din adamlarının, ki bunlar Diyanet İşleri Başkanı'dır, en üst seviyedeki dini lider, Rum Patriği, Fener Rum Patriği veya Ermeni Patriği ya da Hahambaşı Yahudiler için dini temsilcilerin haricindeki vatandaşların dini kıyafetlerle sokakta dolaşmaları yasaklanmıştır. Bakınız, şapka kanunu çağdaşlaşma ile ilgilidir. Yani doğrudan laiklikle ilgili değildir. Ama dini kıyafetlerle sokakta gezmenin yasaklanması dini liderler hariç aynı zamanda neyi yansıtmaktadır? Laikliği yansıtmaktadır. Kıyafet değişikliği erkekler için geçerli olmuştur. Cumhuriyet'in ilk yıllarında kadınların kıyafetini düzenleyici bir kanun çıkarılmamış, ancak kadınlar nedir? Zamanla etkileşim sonucunda çağdaş bir görünüm kazanma yoluna girmişlerdir. Tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması. Bakınız, bunlar dini terimler ve dini mekanlar. Tekke, zaviye nedir? İslam, din, tarikat büyüklerinin sohbet, muhabbet mekanlarıdır. Veya eğitim verdikleri yerlerdir, ibadet edilen yerlerdir. Ve buralar daha çok dini amaçlı olarak kullanılırdı. Ve toplumun birçok ihtiyaçları da bu mekanlarda sağlanırdı. Bir diğeri ise nedir? Türbeler. Türbeler nedir? Daha çok İslam din büyüklerinin Anıt mezarlarıdır. İşte Fatih Sultan Mehmet'in türbesi, Eyüp Sultan Hazretlerinin türbesi, Yavuz Sultan Selim'in türbesi, Kanuni Sultan Süleyman'ın türbesi gibi. Yani tanınmış din ve devlet büyüklerinin anıt mezarlarının oldukları mekanlara türbe denilirdi. Ve bunlar sosyal hayat üzerinde buraların ziyaret edilmesi önemli bir yer tutmaktaydı. İşte çıkarılan bu kanunla tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması laiklikle ilgilidir. Laiklik, sosyal hayatın laikleştirilmesiyle ilgilidir. Çağdaşlaştırılmasıyla ilgilidir. Ve bu mekanlar genel itibariyle kapatılmıştır. Ama bunların bir kısmı nedir? Camiye dönüştürülerek açık kalması sağlanmıştır. Yine zaman içerisinde bu mekanların önemli bir kısmı halkın hizmetine açılmıştır. Türbelerin birçoğunda olduğu gibi. Sosyal hayatın laikleştirilmesi yönünde yapılan bir inkılap hareketiydi bu. Çıkarılan bir kanunla bu müesseseler kapatılarak çağdaşlaşma ve laikleşme yolunda önemli bir adım atılmıştır. Aynı kanunla, yani kıyafet değişikliği, tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması kanunu sonrasında bakınız şeyhlik, dervişlik, dedelik, seyitlik. Seyitlik ne demektir? Peygamber Efendimizin soyundan gelenler için kullanılan bir terim. Müritlik genel itibariyle nedir? Eğitim gören insanlar için kullanılır. Çelebilik, babalık, emirlik, türbedarlık gibi tarikat ünvanlarının kullanılması yasaklanmıştır. Bakınız bu terimleri kullandığımız zaman bu terimlerin kullanılmasının yasaklanması hepsi dini nitelikli terimler olduğu için laiklik ilkesiyle ilgilidir. Ayrıca bunlar toplum içerisinde bir ayrıcalık ifadesi olarak kullanılmaktaydı. Bu yönüyle bu ünvanların kullanılmasının yasaklanması yine Atatürk ilkelerinden halkçılıkla ilgilidir. Milli tarihimizde sürekliliğini ifade eden ve birer sanat eseri olan Osman Gazi, Fatih Sultan Mehmet, Mevlana, Hacı Bektaş Veli gibi din ve devlet büyüklerinin türbeleri ise koruma altına alınarak halkın ziyaretine imkan sağlanmıştır. Sosyal alanda yapılan, toplumsal alanda yapılan diğer yenilikler. Bu yeniliklerden birisi miladi takvimin kabul edilmesi. Yani Avrupa ile zaman birlikteliğinin sağlanması. Bizde kullanılan takvim neydi? Hicri takvimdi, Rumi takvimdi. Bunlar bırakılarak nedir?
Miladi takvim kabul edilmiştir. 1 Ocak 1926'dan itibaren de kullanılmaya başlanmıştır. Batı ile zaman birlikteliğini sağlamayla ilgilidir. Alaturka saat sistemi yerine milletler arası saat sistemine geçilmesi, Alaturka saat dediğimiz bizim eski usulde kullanılan saat sistemi. Gün ne zaman biterdi Alaturka saat sistemine göre? Akşam namazıyla o gün biter, ertesi günün başladığı kabul edilirdi. Uluslararası saat sistemine göre ise nedir günümüzde? Gün gece 12 ile biter ve 12'den sonra bir gün sonrası başlar. Milletler arası rakamların kullanılması, bugün kullandığımız rakamlar yine nedir? Ağırlık ölçülerinin ve uzunluk ölçülerinin değiştirilmesi, özellikle Batı'yla nedir? Hem zaman birlikteliğinin sağlanması, hem ölçü birlikteliğinin sağlanması, kısaca ekonomik ilişkilerin kolaylaşmasına ortam oluşturmuştur. Yine zaman birlikteliğinin sağlanması ile ilgili önemli bir gelişme, hafta sonu tatili 1935 yılından itibaren Cuma'dan pazara alınmış ve Batı'yla ilişkilerin daha çok geliştirilmesi amaçlanmıştır. Not, bu inkılapların yapılmasıyla Batı ile olan ticari ve ekonomik ilişkilerdeki karışıklıklar önlenmiş, Türk devleti ve milleti Batı dünyası ile aynı çalışma sistemine kavuşmuştur. Soyadı kanunu en önemli sosyal, toplumsal alandaki en önemli inkılap hareketlerinden birisi. Soyadı kanunun kabul edilmesi. Eskiden, yani 1934'e kadar geçen süreçte insanlar soy adlarıyla Hacıoğlu, Hocaoğlu, Topaloğlu gibi isimlerle anılırdı veya ailenin mesleği neyse o meslekle anılırdı ya da memleket ismiyle anılırdı. Ve bu durum toplum içerisinde karışıklıklara neden olmaktaydı veya resmi işlerin düzenli olarak yürütülmesini zorlaştırmaktaydı. Yani 1934 öncesindeki durum karışıklıklara neden olmaktaydı. Soyadı kanunu bir ihtiyaçtı, bir ihtiyacın sonucunda ortaya çıkmıştı. Ve soyadı kanunu ile birlikte nedir? İşte sonuçlarına baktığımızda bu kanunun kabul edilmesiyle her vatandaşın ilk adından başka bir soy adı alma zorunluluğu getirilmiştir. Ama nasıl soyad alacaktı? Alınacak soyadlar mutlaka Türkçe olacaktı. Türkçe soyadlar alma mecburiyeti getirilmiştir. Bu durum nedir? Milliyetçiliği yansıtmaktadır. Yine bu kanunun kabul edilmesiyle birlikte toplum içerisinde ayrıcalık ifade ettiği söylenilen o dönem için bir kısım ünvanların kullanılması da yasaklanmıştır. İşte bunlara baktığımızda ne var?
Efendi, bey, paşa ve devamında ağa, hacı, hafız, hoca, molla, efendi, bey, beyefendi, paşa, hanım, hanımefendi gibi ayrıcalık ifade edecek şekilde bu ünvanların kullanılması yasaklanmıştır. Bu da neyi ifade eder? Eşitlikçi bir toplum yapısının uygulanmak istendiğinin, oluşturulmak istendiğinin göstergesidir. Dolayısıyla soyadı kanunu hem çağdaşlaşma ile ilgilidir hem de ayrıcalık ifade eden ünvanların kullanılması yasaklandığı için Atatürk ilkelerinden halkçılıkla ilgilidir. Bu kanun çıkınca ne olmuştur? Mustafa Kemal Paşa'ya da Atatürk soyadı verilmiş ve çıkarılan bir başka kanunla da Atatürk soyadının başkaları tarafından kullanılması da yasaklanmıştır. Peki kadın hakları konusundaki gelişmelere baktığımızda bakınız bu gelişmeler daha çok nedir? Siyasal alanla ilgili siyasal. Ne olmuş? İşte 1930 yılında kabul edilen bir kanunla kadınlara belediye başkanı seçme ve seçilme hakkı, 1933'te muhtar seçme seçilme hakkı, 1934'te ise kadınlara seçme ve seçilme hakkı tanınmıştır. Bakınız, erkeklerin sahip olduğu haklar kadınlara da tanınmış. Bu yönüyle bu gelişmeler halkçılığı yansıtır. Ama siyasal alanda verildiğinden dolayı kadınlara tanınan bu haklar doğrudan neyle ilgilidir? Cumhuriyetçilik ilkesiyle ilgilidir. 1935 seçimlerinde 18 kadın milletvekili meclise girmiş. Türk toplumunda bu dönemde kadına bu haklar tanınırken Avrupa devletlerinin birçoğunda kadınlar bu haklara ancak İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kavuşabilmişlerdir. Yeni Türk Devleti döneminin nüfus politikasına baktığımızda Türk Devleti kurulduğunda en büyük sıkıntılarından birisi nüfus sorunuydu. Niye? Çünkü savaşlardan yeni çıkmıştık. Savaşlar diyorum çünkü Birinci Dünya Savaşı, onun öncesinde de Balkan Savaşları vardı. Trablusgarp Savaşı, Balkan Savaşları, Birinci Dünya Savaşı, Kurtuluş Savaşı. Dolayısıyla nüfus azalmıştı. Ve yine yeni Türk Devleti'nin ilk dönemlerinde önemli bir gelişme, Türkiye'de yaşayan Rumlar mübadeleyle Yunanistan'a göç ettirilmişlerdi. Ve nüfus azalmıştı. Ve bu süreçte de kalkınmayı sağlayabilmek için ciddi bir nüfusa, ciddi bir iş gücüne ihtiyaç vardı. Bundan dolayı nüfusu artırmak amacıyla alınan bazı tedbirler var. Bu tedbirlere baktığımızda 1929'da ne yapılmış? Fazla çocuğu olan aileler yol vergisinden muaf tutulmuş. O dönemde Biraz da sıkıntılı bir şekilde uygulanan, alınan vergilerden birisidir. Yol vergisi nedir? Yol vergisi gidip bir yerde yol inşaatında belli bir süre çalışmaktır. 1931'de 6 ya da daha fazla çocuğu olan ailelere vergi muafiyeti getirilmiştir. 1934'te Türkiye'ye yönelik göçleri teşvik amacıyla göçmenlere gümrük muafiyeti getirilmiş. Yani Türkiye'ye göç ederseniz sizden gümrüklerden geçişte herhangi bir ücret almıyoruz denilmiştir. Ve Cumhuriyet'in ilk yıllarında sağlık alanında da biz çok yetersizdik. Neden? Çünkü yine o savaşların etkisi, Osmanlı Devleti'nin son döneminin etkisi, yine nüfusu artırabilmek amacıyla gerek bebek ölümlerini azaltmak, gerekse o süreçte bulaşıcı hastalıkları ortadan kaldırmak için çok ciddi mücadeleler verilmiştir. 1920'de Sağlık Bakanlığı kurulmuştur. Daha sonraları Anadolu'nun önemli şehirlerinde bir tane olduğundan dolayı numunelik anlamına gelen numune hastaneleri açılmıştır. 1930'da Umum Hıfzı Sıhha Kanunu çıkarılmış ve çıkarılan bu kanunla işte veremdir, tifodur, tifüstür, o dönemin meşhur, özellikle de bulaşıcı, öldürücü hastalıklarına karşı önlem alınmasına çalışılmıştır.